Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, işlediğimiz konularla ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, yandaki haritada verilen taralı alanda uygulanan bölgesel kalkınma projesinin hedefleri arasında hangilerinin yer aldığı söylenebilir? Önce projemizi bulalım arkadaşlar. Projemiz Güney Anadolu Projesi, yani GAP. Projenin ana kapsamı arkadaşlar tarımda sulama ve hidroelektrik üretimidir. Yani cevabımız 1 ve 3'tür. Yani cevabımız C'dir. Peki nükleer enerji üretimi ile ilgili herhangi bir çalışma burada mevcut değildir. Nükleer enerji ile ilgili çalışma Sinop'ta mevcut ve Mersin Akkuyu'da mevcut. Mersin Akkuyu. Evet, taş kömürü ile ilgili çalışma ise Batı Karadeniz'de mevcut. Yani Güneydoğu Anadolu bölgesinde taş kömürü yataklarına rastlanmamaktadır. Evet, yukarıda verilenlerden hangisi birden fazla bölgesel kalkınma projesinde yer almaktadır? Sevgili arkadaşlar, Samsun ve Tokat iki tane bölgesel kalkınma projesi kapsamındadır. Bunlardan bir tanesi DOKAP'tır, yani Doğu Karadeniz Projesi. Diğeri ise arkadaşlar Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'dir. Yani cevabımız B'dir. Trabzon sadece DOKAP kapsamındadır. Şanlıurfa ise arkadaşlar sadece GAP kapsamındadır. Evet, buna göre cevabımız B oldu. Evet, nüfus artış hızını arttırmaya çalışan bir ülkenin nüfus özellikleriyle ilgili. Nüfus artış hızını arttırmaya çalışıyorsa eğer arkadaşlar ülke gelişmiş bir ülkedir. Bu tip ülkelerde genç nüfus oranı düşüktür. Bu nedenle arttırmaya çalışılıyor. Ortalama yaşam süresi uzundur. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde yaşam süresi uzundur. Aynı zamanda yaşam süresi uzun olduğu için yaşlı bağımlı nüfus oranı fazladır. Buna göre 1, 2, 3 cevabımız Edirne. Evet, yukarıda fotoğrafı verilen tarımsal faaliyetin harita üzerinde belirtilen yerlerden hangisinde daha az maliyetle yapıldığı söylenebilir? Evet, buradaki tarımsal faaliyet arkadaşlar seracılıktır. Peki seracılığın en az maliyetle yapıldığı coğrafi bölgemiz ise Akdeniz'dir. Çünkü Akdeniz bölgesinde güneşli gün sayısı fazladır. Aynı zamanda kış ılıklığı belirgindir. Bu nedenle Akdeniz'de daha düşük maliyetle seracılık yapılmaktadır.
Yukarıda verilenlerden kaç tanesi teknolojinin olumsuz sonuçları arasında gösterilir? Evet arkadaşlar, işsizlik olumsuz bir sonuçtur. Bunu işaretleyelim. Refah düzeyinin yükselmesi olumlu bir sonuçtur. Sosyal ve psikolojik sorunlar olumsuz bir sonuçtur. Doğal kaynakların tükenmesi olumsuz sonuçtur. Çevre sorunlarının oluşması olumsuz sonuçtur. Yani 4 tane olumsuz sonucu bulunmaktadır. Cevabımız D'dir. Yandaki haritada verilen ülkelerden hangisi kaynak bakımından zengin değildir? Evet, Kuveyt petrol bakımından zengin bir ülkedir arkadaşlar. Petrol. Nijerya hem petrol bakımından zengindir hem doğalgaz bakımından zengindir. Doğalgaz. Evet, Amerika Birleşik Devletleri petrol bakımından, taş kömürü bakımından ve diğer kaynaklar bakımından zengindir. Kanada için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Kanada'da arkadaşlar petrol yatakları fazladır ve birçok doğal kaynak bakımından zengin bir ülkedir. Moğolistan yeraltı kaynakları bakımından sınırlı bir ülkedir arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız E'dir. Evet, ülkemizde önceleri bir kasaba iken petrol kuyularının açılması ve petrolün işlenmesiyle önemli bir maden şehri haline gelen kentimiz aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Batman'dır arkadaşlar. Önceleri bir kasaba iken kahve üretimi ile gelişmeye başlayan nokta nokta günümüzde önemli bir sanayi ve ticaret merkezi olmuştur. Sanayinin gelişmesiyle de yoğun göç ve çarpık kentleşme üst düzeydedir. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Evet sevgili arkadaşlar, burada Brezilya'nın Sao Paulo kentinden bahsedilmiştir. Cevabımız E'dir. Sanayi devrimi ile birlikte sanayi şehirleri ortaya çıkmıştır. Buna göre yandaki haritada numaralandırılarak verilen yerlerden hangisi ilk sanayi şehirlerinin ortaya çıktığı bölgedir? Evet, baktığımızda arkadaşlar sanayi devrimi Batı Avrupa'da başlamıştı. Batı Avrupa. Batı Avrupa'da da özellikle ülke örneğini verelim. İngiltere. Evet, İngiltere'nin bulunduğu alan arkadaşlar 3 numaralı alan, cevabımız E'dir. Peki arkadaşlar, soru çözümümüzü tamamlamış olduk. Hoşça kalın.